Merhaba Matilda. Hey polis robotu, şehirde devriye mi geziyorsunuz? Hey, bu şehirde hiç çöp yok. Polisten kaçamazsın. Polis robotu, dikkat et. Oh hayır, o kazadan sonra garip davranıyor. Merhaba Tom, polis robotu yaralandı. Onu garajında tamir edebilir misin? Muayene ile hızlı hareket etmemiz gerekecek. O kaza kolunu kırmış. Ve antenini kaybetmek üzere. Tom, hemen başlasan iyi olur. Kırık kolu ayıralım. Aa, bu iyi işaret değil. Huh, bu çok yakındı. Tom, çabuk ol. Kırık anten arızaya neden oluyor. Acele edelim. Oh hayır. Tekrar olmasın. Uf, robot polis aslında doğru olanı seçti.
Ha ha. Hmm. Hey hey. Mm. Mm.
Harika, anteni düzeltelim.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Aferin, sonunda normale döndü. Matilda ile devriyeye hazır mısın? Tom bir şeylerin peşinde. Güzel. Suçluları durdurmak için bir slime tabancası. Yardımın için teşekkürler Tom. Güle güle. Bak, polis robotu geri döndü.
Jerry'nin durdurulması gerek. Aha, slime tabancası işe yarayacaktır. Tam isabet. Bir sorunla karşılaştığınızda en iyi çözümü seçin.
Henüz bir müzisyen değil misin Tom? Merhaba minik, sorun nedir? Anlaşılan minik sıkılmış. Ona yardım edebilir misin Tom? Ne kadar da güzel bir dinozor.
Yay!
Mutlu musun minik? Hadi deneyelim. Zihin kontrolü mü? Wow, işe yarıyor. Minik dinozora karşı yarışmak mı istiyor? Hazır, başla. Dino ile yakalamaca mı oynuyorsunuz? <laughs> Anlaşılan Dino için o kadar da kolay değil.
Hey.
Vay canına, Dino bu kadar da büyük müydü? Oh, anlaşılan gücü de biraz artmış. Görünüşe göre Dino kontrolden çıktı. Bozuldu. Eyvah! Kaçın çocuklar! Bu kez yakalamaca oynamıyor.
Bu korkunç. Dino her şeyi mahvetmek üzere. Endişelenme. Tom bir çözüm bulacaktır. Değil mi? Şşt! Orada. Koca dinozoru ne alt edebilir? Daha büyük bir dinozor. Tabii ya.
Way. Huh?
Dövüş başlıyor.
Huh?
Mükemmel. Dino etkisiz hale getirildi. Başardınız. Aferin çocuklar.
Yay! Way!
Minik, artık yalnız hissetmiyor musun? <laughs> Gerçek arkadaşlara sahip olmak her zaman daha iyidir.